Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Liyuffihim ucurahum ve yezidehum min fadlih vallahu gafurun şekur. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbi, yalnız sana ibadet ediyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda burada açmış olduğumuz bu müesseseyi sen hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Buradaki çalışan kardeşlerimize hayırlı, sıhhatli ömürler nasip eyle ya Rabbi. Helalinden kazanıp haramlardan hıfz-ı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bütün esnaf kardeşlerimizin sen bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ya
Evet, geçelim. Pardon.
İçeri koyalım.
Evet, bu.
Evet, bu iş yerimizin açılışı için hep birlikte buradayız. Dün akşam Feys'te dolaşırken buraya iş yerini açacak kardeşim bana Face'ten bir davette bulundu. Açar mısınız diye. Daha önce de haberim yoktu. Ben de vaktimiz uygunda gelip açmak istedik. Onun için geldik. Tabii esnaflık gerçekten zor bir iş. Şimdi devlet memuru her ayın 15'inde veya ay başına gidiyor, maaşını çekiyor. Ama bu esnaf kardeşim sabahleyin geliyor, Bismillahirrahmanirrahim diyor, dükkan açıyor, rızkı bekliyor. Ondan dolayı esnafların duası, talebi, isteği Allah katında.